Hamilelikte bazı kadınlar cinsel açıdan gerçekten de isteklerinde bir artış olur. Ama bazılarında da tam tersi azalma olur. Özellikle ilk üç ay, yani ilk trimester dediğimiz o dönemde kanda işte progesteron hormonunda bir yükselme, östrojen hormonunda ani bir yükselme olur. Kadın bu dönem çok enerjik de olabilir, çok sinirli de hissedebilir. Aynı zamanda o başka hormonal değişimlerden dolayı bulantısı olabilir, yorgunluk olabilir, halsizlik olabilir ve bundan dolayı da ilk üç ay cinsel istekte azalma görülmesi çok beklediğimiz bir durum. Peki on dördüncü haftaya geldiğimizde ne oluyor? on dördüncü hafta üçüncü aydan sonraki dönem gibi düşünebiliriz. Cinsel istekte bir miktar artış meydana gelebilir. Çünkü bulantı dediğimiz o mide bulantıları azalmaya başlıyor. on altıncı haftadan sonra tamamen bitebiliyor. E, İster istemez o yorgunluk, bitkinlik bitiyor, enerjide bir artış başlıyor ve genital bölgelere giden kan akımında artma olduğu için de cinsel istekte bir miktar artış ve haz duygusunda da artış görülebiliyor. Son üç aya geldiğimiz zaman da genellikle kadın mevcut ağırlığının üzerine bir on kilo ağırlık binmiştir. on iki kilo, bazen on altı kilo. Bu ne yapıyor? Kadında bir kilo alma, sırt ağrısı yapıyor, bacak ağrısı yapıyor, karın ağrısı yapıyor. Fizyolojik, fiziksel görünümde değişiklik yaratıyor. Bu da istekte bir miktar azalma yapabiliyor.